Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız oyun WWE2K25'e hoş geldiniz. Ve efsanevi bir video olacak. Hem komedi, dövmeli, dövülmeli, vurmalı, vurulmalı. Her şey. Bir ses duydum gibi geldi, pardon. Her şey olacak. Yeni aldım. Zaten shorts videosu olarak da yolladım bir tane. Ondan önceki 2 gün ya da bir gün önce de yayınladım yazarak, dedim güzel bir tane oyun gelecek. Ya 2-3 gün önce değil ya. Oyunu almadan önce 3 gün önce böyle ya oyun güzel. 1-2 gün oynam yani. Şu Rise ile My Game modunu oynadım. Daha iyi karakterler falan alayım diye böyle John Cena, Randy Orton falan alacağım. Öyle devam edeceğim sizinle öyle modları. Şimdi arkadaşlar Arabik müziği çalıyor arkada. Play diyelim. Burada bir sürü maç var. Ne değil. Tag Time, X, Reme Rules, Speaker, Guest Refer, Lan joystick bozuldu. Battle Royale, ne bileyim Royal Rumble. Ama biz bugünlük normal oynayacağız. Yerimizi de seçelim. Super Sado, Super Showdown, Showdown, SmackDown işte. Aa çok İngilizce yok ki. Super SmackDown 2020 stadyumunda oynayacağız. Alacağımız oyuncu benim en sevdiğim oyunculardan birisi John Cena olacak. John Cena bu yıl emekli oldu. Yani emekliliği beni birazcık üzmedi diyemem. Yani adam kaybetti kazandığı maçı. Karşısına da rakibini alacağım. Gunther. Ya bu niye Arap müziği çalıyor ya? Müzik güzel ama. Dinlerim ben bunu müzik. Evet şimdi. Gunther vs John Cena maç yapıyoruz. 1'e 1 yani 1 vs 1. Ve de giriş müzikleri geliyor. Geldi. İzliyoruz. John Cena'yı izleyeceğiz yani. Gunther'ı da izleriz belki. Ve John Cena.
Quite simply, the greatest of all time, John Cena.
Geldi kral geldi. Kral.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from West Newbury, Massachusetts, weighing in
Kral. Aşağıda Instagram hesabı da yazıyor. Oradan gidip takip edebilirsiniz.
Never give up, never wind up mı ne? Us you can see me, U C me. Nah. Aga aşırı güzel ya.
Every time John Cena competes, you just know it's a history-making moment.
Adam karizma var ya, karizma. Tarihin en iyi karizmalarından biri.
And now more than ever, Cena's matches are taking on even more importance.
İdol yani, idol diyebilirim. Çocukluk kahramanı gibi bir şey.
Yeah, it's hard to believe every arena John Cena visits, it's going to be for the last time.
John Cena'yı çok seviyorum yani.
Every PLE Cena competes in will be for the last time.
Ya diğer oyuncuları da seviyorum. Randy Orton, Undertaker, Rey Mysterio, Triple H, Big Show.
For the last time, maybe now, but believe you me, John Cena has saved the best for last.
Ama aralarındaki en çok sevdiğim John Cena. Ama siz diyebilirsiniz yani abi bununla abi. Yaş 14 abi. Ya nereden bileyim bununla oyna, şununla oyna diyebilirsiniz yani oynarım.
Make way for the ring general, Gunther.
Aa, Allah'ın ırz düşmanı geldi.
6'5", nearly 300 pounds of pure malice.
Hayırsız. World Tower Champions Gunther. Bunu takip etmeyin. Bu şerefsizin önünde gideni. John Cena'yı yenmek için hep kilit hareketi yapıyor. Oğlum John Cena nerede lan? He, John Cena diğer yöndeymiş.
Look at the pure determination on his face. It's determination and confidence, Cole, because Gunther knows exactly how good he is.
Buruna bak, Trabzon burnu gibi.
Gunther knows he is on another level.
Ve selam veriyor. Vermedi.
It seems like Gunther is rarely in a good mood.
Sahaya giriyor.
I mean, does it hurt to smile? That's not necessarily true.
Kendisini boğa zannediyor.
Gunther smiles on the inside when he fillets an opponent's chest with his chops.
Kendisini boğa zannediyor var ya.
Gunther is so unflinching, as if nothing fazes him. The man's impervious to distraction because he's...
Tamam, ben bunu daha fazla izleyemem. John Cena vs Gunther.
John Cena in the ring here, a superstar who's lived his life by the motto of hustle, loyalty, and respect.
Boşa atladık. Hep hata yapıyoruz bunda ya.
Those three words have guided Cena to many great victories throughout his career. They've also made him a true hero to the WWE Universe. You can count on Cena to give his all every time he climbs into the ring.
Oba hop. Gene boşa atladık.
He's the embodiment of what hard work and a good attitude can win you.
Oba al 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 lan.
We'll surely see how far all of that can take Cena in this match. But then we've got the ring general himself, Gunther, ready to prove once again that the mat is sacred.
Hayır.
Gunther fully believes that no other superstar is on his level, that he represents the very best this industry has to offer.
Aha. Neyse boş ver, dayak yiyelim, bir şey olmaz.
And honestly, when Gunther gets going, it's hard to argue with that belief.
Sen vur vur.
Disgusting behavior. There was no respect shown there.
Aha.
Turning the Tables.
Var ya işte bu Gunther'ı bundan sevmiyorum.
Corey, what's the best strategy when facing the imposing Gunther?
Sen at beni sahanın içine.
Going after the base, chopping the big man down. That's the only way you're going to stop Gunther from mustering his explosive power.
He'll make his way to the ring. Caught with a clothesline.
Al bakalım. Aç kapıyı gardiyan. John Cena ile Gunther'ı dövmeye geldi.
Look at the power from Cena.
Ve işte bu.
Pendulum facebuster.
John Cena.
That's going to hurt.
Kalk ayağa kalk ayağa. Ayağa kalk Gunther, ayağa kalk hadi.
Watching, waiting, and we know exact flying.
Boşa atladık ama sorun değil.
Man.
Hadi hadi al lan. Al lan. Al bakalım.
Attack to the midsection. Launched right out of the ring.
Dur dur, daha var daha var.
He's headed to the top now. Cena still divisive as ever with the WWE.
Ayağa kalk ayağa.
From the top. Good Lord, taking flight.
Al lan.
Took a leap of faith and connected perfectly.
Hayırsız.
This could be just what they needed.
Gel gel gel. Gir şunun içine.
And yet another attempt.
Up high.
Al lan.
Big time elbow. Takes another trip to the skies, and it pays off once again.
Hop. Gunther.
Cena being the aggressor.
Yeah, Gunther's been
Double leg takedown. Got the shoulders down.
Ya John Cena buna direkt ölecek adam değil.
Hold on. Trying to hold on.
Ben bunu iptal ettiriyorum.
He stops the count. Turns that away.
Boşa mı gitti yani o?
Drop kick. It hits the mark.
Boşa gitti yani o şey.
going for a pin attempt.
Bir süper finisher çekelim dedik.
He gets an emphatic kick out.
Boşa gitti o da.
It is going to take a lot more to keep him down.
Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Oy.
Counter. He knew just what to do.
Oho bak bu sefer çok kötü ilerliyoruz ya.
Look at this. This can't be good. Right across the larynx.
Bak bu sefer çok kötü ilerliyoruz. Al lan.
What a punch.
Hadi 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 John Cena yap.
Look at the power from Cena. Face first.
Hoppa.
Cena plans in motion.
Düş düş yere düş.
Oh, look out. You got to be kidding me.
Yere düş.
Trying to do as much damage as humanly possible.
2 dakika bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
But at what cost?
İşim çıktı da ondan 2 dakika şey oldu.
Gunther catches him by surprise. Knife edge chop. Oh,
Ya oğlum bu Y harfi niye çalışmıyor ya?
oh.
Ya senin o ağzına sıçarım Gunther.
What a punch. Just
Like that, Cena gets intercepted.
At da beni içeri.
Boom.
Dropping the knee for more punishment.
Oğlum Y harfi niye en uygunsuz zamanda çıkıyor ya? Aa, beni dövdü, içeri girecek.
Less and less time remaining on the count.
He's slow to get up and unaware of the massive target on his back.
Blast off.
Look out below!
Adrenaline can make you do crazy things. Exhibit A right there.
Heh.
Shot to the gut will break things up.
Nice running crossbody.
Tamam. Sen bir gir o içeri. Sen bir gir artık o içeri. Gir gir. Senin o içeri girme zamanın geldi Gunther.
Brought back into the ring from the floor now. Oh! Cena ready to put this one to bed.
Kalk ayağa kalk.
We're about to see an attitude adjustment.
İstesem knockout ederim şu an.
Is that all Cena needs?
Ama etmeyeceğim.
Launching. Elbow drop.
Ben ona o signature'ı çekeceğim. Hem signature hem finisher.
Again? He's making the climb again.
Aynı anda.
Take off.
Uh-oh.
Oof, no way. Oh, God. Climbing to the top rope here.
Çabuk uyan John Cena.
Take off. Oh, coming down from way up top.
An absolute offensive blitz from Gunther.
Aha. Aa, bu da finisher çekecek.
Gunther with his opponent all the way up.
With unbelievable power. John Cena won't come back from that.
Here's the pin.
And the ref sees that he's got to the rope.
Halata dokunduk.
Countered into a jawbreaker. Nice running crossbody.
Tamam.
War is being waged here, and no one is willing to surrender.
İşte bu.
All of the damage must be taking its toll.
You can see me. Kalk ayağa, kalk ayağa.
Shuffle!
The greatness of Cena on full display.
Ayağa kalk ayağa. Hadi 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 hadi.
He won.
Hop.
John Cena, attitude adjustment from Cena.
İşte.
Cena can put it away here.
1, 2, 3.
John Cena did it. Here is your winner.
Sesi duyun.
John Cena once again solidifying his standing with this win.
John Cena.
The C Nation is on their feet here.
Bu kadar kolay işte.
Big Match John celebrating another big match win with everyone.
439 puan mı aldık? Boşver. Maçı önemli tekrar anlarını göstererek.
Evet. Bu 9. Bu ya bu onun şeyi. Oğlum benim şeyim nerede lan? Benim UKC'm yok. O zaman boş ver. Bak aldık omzumuza. Attık direkt. Direkt pin. 1 2 3. Bu kadar. Kolaydı yani. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve de özellikle yorumlarınızı okuyacağım. Okuyarak da ikinci bölümünde, yani ikinci videosunda onları ya Royal Rumble ya Teke Tek ya neydi ya Money Bank, ne bileyim masa kırma oyununda falan onları şey yapacağım, oynatacağım. İlerleyen zamanlarda şu iki mod. Bu My Rise ile My Game GM'yi oynayacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.